Saatlerce uğraştık müdürüm.
Komutanım.
Henüz kaynağı tespit edemedik.
Peki siber şubeyle görüştünüz mü?
Komando Tugay'la görüştünüz mü?
Görüştük.
Komutanım.
Onlar da uğraşıyor ama sonuç çıkmadı.
Bu kadar zor mu bu işler ya?
Aslında değil müdürüm.
Komutanım.
Ama işi yapan kimse emniyet sistemini iyi biliyormuş. İz bırakmamak için her şeyi yapmış.
Ne yani? O da mı içeriden birisi?
Bilmiyorum müdürüm.
Komutanım.
Ama işi bilen birisi olduğu kesin.
Halledin gelin. Hadi bekliyoruz.
Tamam haydi Ekber. Geldim.
Sote demiştiniz, bu nasıl sote? Şu ileride piknik yapıyorlar.
Boş ver. 2 dakikalık iş zaten. Sabret.
Evet çocuklar. İşte geldik. Acele etmeyin.
Hadi bakalım geldik.
Çok eğleneceğiz.
Çok eğleneceğiz komutanım.
Evet geldik çocuklar.
Sırayla inelim. Hepimiz sırayla
Şimdi hep beraber sakin sakin aşağı.
Yavaş tek tek inelim.
Tek tek.
Gel bakalım.
Basamağa dikkat edin.
Hadi.
Yavaş yavaş.
Gel sen de.
Fidanlarınızı. Aferin size.
Aferin.
İn bakalım sen de.
Hadi inin bakalım.
Şuraya bırakın.
Aferin. Tamam şöyle sıraya geçin.
Gel anneciğim sen de.
Gel komutanım sen de.
Burada durun hepiniz. Çocuklar çok uzaklaşmayın.
Bu ne hal ya? Her yer çöp içinde.
Kaybolmayın sonra.
Çocuklar. Önce çöpleri topluyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Sonra fidanlarımızı dikiyoruz, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Eldivenlerini taksın.
Duydunuz. Ne yapıyoruz?
Hadi.
Çöpleri topluyoruz.
Komutanım emredersiniz komutanım.
Alın bakalım çocuklar. Alın. Hadi sen de al.
Ben de alacağım.
Aferin sana.
Evet alan geçsin şuraya hadi bakalım. Al bakalım sen de.
Ben de bir eldiven.
Hadi sen de al. Aferin.
Tamam. Bana da.
Hadi bakalım.
Al bakalım. Var mı eldiven almayan çocuklar?
Aldık öğretmenim.
Aldık komutanım aldık.
Hadi bakalım toparlayın artık. Tamam
Sen de al.
Tamam komutanım, tamam. Emredersiniz komutanım.
Aferin.
Tamam mı? Herkes eldiven taktı değil mi?
Taktık komutanım, taktık.
Çok uzaklaşmayın.
Dikkat edin, camları ellemeyin.
Hadi bakalım. Ver bakalım sen onu bana. Ben tutayım, siz de bunun içine atın. Tamam mı çocuklar?
Emredersiniz komutanım. Komutanım, Hogiri de buraya gelecek midir? Yoksa başka bir terörist mi? Bilmiyorum astsubayım. Bilmiyorum. Gelmesi gerekiyor. Onu bekleyeceğiz. Anlaşıldı komutanım. Siz çöpleri toplayın. Emredersiniz komutanım.
Anlaşılan hırsızlık diye ele aldığımız mesele bambaşka bir yere gitti.
Yani adamlar kendi evlerini de yaktılar öyle mi?
Bunun yanlışlık sonucu olduğunu düşünüyoruz. Düzenek kendiliğinden alev almış olabilir.
Nasıl bir düzenek?
Cansu konuya daha hakim baba.
Komutanım.
Zaman ayarlı gibi düşünebiliriz müdürüm.
Komutanım.
Hava sıcaklığı belli bir dereceye ulaşınca kendiliğinden alev alıyor.
Eğer bu düzenekten daha fazla yaptılarsa büyük bir sorun var demektir.
Muhtemelen İstanbul'daki ormanlardan birini hedef alacaklar.
Komutanım.
Ama hangisi? Riva mı? Belgrad mı? Sarıyer mi? Göktürk mü? Bir ton yer var.
Ve çoğuna da jandarma bakıyor.
Hem jandarma komutanlığıyla hem de İstanbul itfaiyesiyle temasa geçeceğiz.
Hem de Tokoğlu Tugay'la görüşeceğiz.
Onların desteği şart. Şehrin bütün ormanlarında teyakkuza geçmeniz lazım. Öyle değil mi? Hadi iş başına çocuklar.
Emredersiniz komutanım.
Jandarmayı ben arıyorum. Emre Arzu, İtfaiye Başkanlığı'nı siz arayın. Emre Arzu, İtfaiye Başkanlığı'nı siz arayın.
Sibriye Asiye. Emredersiniz komutanım.
Aylin ne oldu, ne yapıyoruz?
Çalışıyoruz Hakan, ne yapacağız başka?
Çalışıyoruz.
Aylin ne oldu, ne yapıyoruz?
Komutanım. Çalışıyoruz Mesut.
Çalışıyoruz Hakan, ne yapacağız başka?
Aylin ne oldu?
Komutanım.
Bu ne biçim konuşma?
Yok bir şey. Çalışıyoruz canım.
Yok bir şey, çalışıyorum Mesut ya. Rahat bırak beni.
Arzu. Bari sen anlat, ne oluyor?
İş ciddi komiserim.
Komutanım.
Orman yangını istihbaratı aldık ve hiç vakit yok.